Uzakta ama gösteriyor kendini. Açıkta yani, evet gösterdi, vurdu. Çok sağlam vurdu ama çok az bir canı kaldı. Gördünüz siz de. Bakalım kalan canını da alabilecek mi? Merhaba. Bugün P U B G mücadelesi var. Mücadele şimdi başladı. otuz iki kişilik Nus haritası. Ama biz önce Baba geldi'ye başladık. Çünkü o daha çok kirli oynuyor. Baba geldi, dakika bir gol bir. Zaten birinci killini almış. Evet arkadaşlar. Şimdi Baba geldi izliyoruz. Her bir kill daha mı aldı? Ne yaptı? Alamadı mı? Arkada tarıyorlar. Aldı. Bravo, Baba geldi. Baba geldi. Ölüyordu az daha ama yok, canı gitmemiş. Evet. Şu an Baba geldi. Tarıyorlar. Baba gel. Panter'i vurdu mu? Öldü mü? Ee, yazı gelmedi. Baba geldi izliyoruz. iki numarayla oynuyor. Sol tarafta yirmi altı numara Panter var. Baba geldi, onu taradı. Canı azaldı. Zebra birini aldı. Evet. Baba geldi'nin savaşını izliyoruz. yirmi dokuz numara aldı mı? Aldı. Bravo. Nizi'yi aldı. Baba geldi üç leşe çıktı. Şu an çok güzel. Yunus geliyor. Yunus, ah be baba geldi. Ah üzüldüm ya. Yunus da onu aldı. Yapacak bir şey yok. Onun kaderi bu. Her zaman oyunun başında çok hızlı başlıyor. Ama sonradan maalesef sonunu getiremiyor. İnşallah başarır diyoruz bir gün. Ee, Ronaldo beş kille oynuyor. X X L var. Adolf Hitler. Batı'dan gelen adam geliyor. Monster geliyor. Bir savaşın eşiğindeyiz. Kadir, Kadir'i aldı. Basit bir savaş oldu. Bu Kadir o Kadir değil demek ki. Bu yeni Kadir. Evet, kolay öldü. Ronaldo'ya kill yaptı. Ronaldo'nun kill'i altıya çıktı arkadaşlar. Şimdi alan bu taraftan geliyor. Ronaldo Adolf'u alabilir mi? Adolf var hedefinde. Uzakta ama gösteriyor kendini. Açıkta yani, evet gösterdi. Vurdu. Çok sağlam vurdu ama çok az bir canı kaldı. Gördünüz siz de. Bakalım kalan canını da alabilecek mi? Kafasını oradan çıkarırsa, ha, bastı, canı doldurdu. Adolf'un işi artık zorlaştı. Arda Keko'yu aldı. Keko da her zaman geliyor. Keko, Arda da iyi oyuncu. Arda'ya da dikkat etmek lazım. Arda'yı da biliyoruz. Aman diyeyim, Ronaldo'yu oradan başka yerden mi sıktılar? Yoksa Adolf mu sıktı? Anlayamadım. Bir pusucuymuş. on beş numaralı Geren. Bu arada beni tanımayanlar, yeni gelenler için söyleyeyim. iki kile kadar pusucusunuz. iki kil alan pusucu olmaktan kurtulur. Bizim kuralımız budur. on beş numaralı pusucuyu vuruyor, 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 vurdu. Öldüremedi ama çok canını aldı. Yerini de tam belli etti ama Arda ile Batı'dan gelen adam, evet. Evet, Arda'yı aldı. Bravo. Arda gibi bir ustayı takır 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 halletti. sekiz ki. Son iki kişi kaldı. Haydi bakalım Ronaldo. Ronaldo gelen geldi. Arabayla geliyor. Aman da arabayı da tarayabilirsin. Ama Batı'dan gelen adama da dikkat et. Ee, kurtuldu be.
Bu maçta kullanıcı sözleşmesini ihlal ettiği için biri... Aa, Ronaldo hileciymiş arkadaşlar ya. Bakın Ronaldo da kaldı. Kendisi hileciymiş, şikayet etmişler. Evet, bakalım ne olacak? Rav Ronaldo şu an takılı kaldı. Git onu al ya, git onu öldür. Batıdan gelen adam onu al da iki kilin olsun. Aha gelen. Aha gelen. Geleni de aldı. Bu maçı kazanacak kişi belli oldu. Bu maçın batıdan gelen adamın üçüncü birinciliği olacak. Bravo batıdan gelen adam. Rav Ronaldo engellendi ve batıdan gelen adam maçın kazananı oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Bravo. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir oyunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.